Selam arkadaşlar. Macera başladı bugün. Zirve adamı zirvelerde. Karşıda gördüğünüz gibi mükemmel bir define işareti. Kafa yapılmış. Bu yana doğru bakıyor. Üstünde tabi işaretler de var. Bir yaklaşalım, bir bakalım. Şöyle. Şurada mükemmel bir oyma sunak yapılmış. Görüyorsunuz. İşçilik gayet güzel. Bayağı yosunlaşmış. Bu oyma sunak nedir? Burada bir mezarların olduğunu, mezar odalarının olduğunu söyler. Şurada da bir işlem yapılmış. Görüyorsunuz. Ama şu oyma sunak mükemmel bir işçilik. Şurada şöyle bakın. Kesmeyi görüyor musunuz? Bakın. Oradan da bir kesme yapılmış kanal gibi. Akıntı yönü bu tarafta. Yani şöyle baktığımızda şurada da iki tane bir murç izi vurulmuş. Murçlar görüyorsunuz burada pençe gibi. Da biraz yosun tutmuş. Şurada da gördüğünüz gibi işareti. Şöyle bakalım. Şöyle baktığımızda mükemmel bir işaret görüyor musunuz? Kafa kısmı tam karşıya bakıyor. İşaretler nerede? Sunaklar. Kanal akıntısı nerede? Kanal akıntısı da oradan böyle aşağı doğru indiğine göre bu çevrede bir mezar odası ya da yığma mezarın olduğunu bize söyler. Şimdi bu mezar yönüne bakacağız. Kanal burada olduğuna göre şöyle kanal aşağı arkadan geliyor, görüyorsunuz. Oradan geliyor, akıntı yönü böyle. Muşlar neredeydi? Burada. Muşlar da sırtımıza dönelim. Şurada oymaları da burada. Verilen bir tane daha oyma var. Burada. İşaretimiz de buradaydı. Şimdi bu yöne doğru bakmamız gerekecek. Şöyle gelelim. Böyle geldiğimizde şurasını görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Şu bölüm biraz yerden şöyle çekeyim. Bakın. Görüyor musunuz? Burayı bir toprak, taş toprak burayı doldurulmuş değil mi başkan?
Evet, bura başkan.
Bura farklı. Gördüğünüz gibi zirve bir alan taramada arkadaşlar. Burada alt tarafta bir boşluk ve değerli verdi. Arkadaşlar burada net olarak verdi. Gördüğünüz gibi yapı tam burası böyle.
Bura başkan, bura. Bak çevirme de var bura.
Sistem o hayvan figürünün baktığı yönde burası. Şöyle baktığımızda bakın çevirme tekerlecik bir toprak yığını taş yığmalarıyla burayı yapılmış. Taş bir yığma toprak karışımıyla yapılan yarım çıvan dediğimiz bir mezar odası arkadaşlar. Mezar ya kenarda olur, bazı zaman ortada olur ama %95 kenar kısımlarda olur böyle yığmalarda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu işaretinde çözmüş olduk. Sunakların hayvan figürünün oradan baktığı yönden geldiğimizde bu işlemi de size bilgi amaçlı paylaşmış olduk. Zirve bir alan taramada burada boşluğu yakaladı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.